Kardeşimle yıllardır görüşmüyoruz. Polislere de söyledim. Aramız bozuk. Uzun zaman oldu.
Neden bozuk?
Öyle işte. Hayatlarımız farklı. O kendi yoluna gitti.
Kenan Bey, bana yalan söylemenize gerek yok.
Söylemiyorum.
Siz kaç yıllık baklavacısınız?
Kendimi bildim bileli. Baba mesleği. Çocukluğum bu dükkanda geçti.
Az önce yufkanın arasına yağ sürmeyi unuttunuz. Halbuki ben geldiğimden beri önce yufkanın üstüne yağ sürüp ondan sonra diğer yufkaya geçiyordunuz. Beynimiz yalan söylerken normal motor refleksleri de şaşırır. Halbuki sizin bunu gözünüz kapalı yapıyor olmanız lazım. Yapamıyorsunuz. Çünkü beyniniz şu anda bana söyleyeceği yalanı kurgulamaya çalışıyor.
Hanımefendi, burası tatlıcı. Tatlı almayacaksanız lütfen gider misiniz?
Kenan Bey, kendinizi mi korumaya çalışıyorsunuz, kardeşinizi mi? Bakın bana yalan söylemenize gerek yok. Konuşacağınız her şey aramızda kalır. Ben polis değilim. Ben sadece bir ev hanımıyım. Kocamın beni aldatıp aldatmadığını öğrenmeye çalışıyorum.
Kocanız mı? Buyurun hanımefendi. Buyurun, geliyorum. Kardeşim gençliğinde yanlış insanlarla tanıştı. Kolay para, rahat yaşam. Gençken insanın gözünü boyuyor. Çok uğraştım, vazgeçirmeye çalıştım. Ama dinlemedi. Uzaklaştırdı beni kendinden.
Yanlış insanlar derken kim onlar?
Bilmiyorum. Bilmemi de istemezdi hiçbir zaman. Belki de beni korumak istiyordu.
En son ne zaman görüştünüz?
Bir hafta önce geldi buraya. Sen haklıydın. Yıllarımı harcadım dedi. Ama artık her şey geride kalacak. Aşık oldum dedi. Dürüst bir adam. Her şeyi geride bırakıp onunla yepyeni bir sayfa açacağım dedi. Ama izin vermediler. Kardeşimin mutlu olmasına izin vermediler.
Kim onlar? Hiç mi bir şey bilmiyorsunuz?
Yalnız bu İpek Hanım gerçekten zeki kadın. Şimdi bir oldan sonra apartmana giren çıkan varsa...
Çekil gözümün önünden.
Komiserim.
Çekil gözümün önünden. İpek diyor bana ya. Devam et Umut.
Adli tıp ölüm saatine 9-10 aralığı demişti.
Kadir Gümüşçü için yakalama emri çıkartın. Evde iş yeri içinde arama izni.
Başkomiserim ben hallederim o işi.
Sen hala burada mısın?
Hallediyorum hemen.
Şu çıkışını da bir görelim ya.
Hoş geldin abla. İyi misin? Hayda.
Nerede bu? Nerede bu?
Ne arıyorsun abla?
Beethoven'ın violin konçertosunu. Hani şu Kadir'in Almanya'dan getirdiği özel üretim olan.
Kadir Bey'in en sevdiği plağı diyorsun değil mi sen?
Evet.
Onu boşuna arama abla. O bayağıdır yok burada. Kadir Bey birisine hediye etti sandım ben de, haberin yok muydu? Ne oluyor İpek abla?
Bilmiyorum.
Psikolog hanım, eve gelmişsin.
Evet, şimdi geldim. Kapının önüne koyduğun ekip mi haber verdi?
Bravo. O zaman artık kocanın da baş şüphelilerimizden biri olduğunu tahmin ediyorsundur. Sayende.
Araç kameraları.
Aynen. Kocanın çok hoş görüntüleri var.
Abla iyi misin?
Görkem nerede Betül?
Odasında.
Tamam, şimdi sen Görkem'i al. Bir AVM'ye gidin ve birkaç saat dönmeyin, tamam mı?
Ay korkutuyorsun beni abla, bir şey söyle ne olursun.
Betül bir şey sorma. Sadece dediğimi yap, olur mu?
Tamam tamam.
Hiç sırası değil anne şimdi. Anne hiç sırası değil.
Kadir'e ulaşamıyorum. Hesabımda 5 kuruş yok. Rezil oldum mağazada ya. Ne oluyor? Paramı böyle mi idare ediyor kocan? İpek, orada mısın? İpek, duyuyor musun beni?
Kocanız Banu Güney'i tanıyormuş.
Kardeşim gençliğinde yanlış insanlarla tanıştı.
Yarın Londra'ya gitmem gerekiyor. Canım ona sıkıldı. Gidelim.
Arama Emre. Kocan hala yok mu ortada?
Yok.
Alt katta ne var?
Çamaşır odası.
İyi. Siz aşağı bakın, siz de bir yukarı baksanız.
Benim. Evin altını üstüne getirdim. Bize ulaşacakları hiçbir şey yoktu, merak etme. Ortadan kayboluyorum.
Durum ne? Karısı bir şey biliyor mu? Başımıza bela almasın. Biz yine de tedbirli olalım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.